yirmi dört Şubat iki bin yirmi tarihinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde külliyede okullardan yarınlara eğitime destek kampanyası ile ilgili toplantı yapılmıştı. Burada alınan kararlar doğrultusunda da hakikaten yöremizin değerlerinden, Gölköy ilçemizden, ülkemizin en önemli iş dünyasından hem e, Hamza kardeşimiz hem Recep e, kardeşimiz, Allah razı olsun, sağ olsunlar, bir anaokulu yapmaya karar verdiler. Biz e, her konuşmamızda ifade ediyoruz. Ordumuzun hem ordu içerisinde hem ordu dışında hakikaten e, çok önemli değerleri var. Eğitime yapılan yatırım hakikaten çok önemli. Çünkü üç günlük dünya, bugün varız yarın yokuz ama yapılan eserler, okullar orada kalacak. Oradan çocuklar yetişecek. Bu memlekete, vatanına, milletine, bayrağına güzel işler yapacaklar. Biz ordumuz adına, çocuklarımız adına, geleceğimizin gençleri adına hayırsever dostlarımıza, hem Hamza kardeşimize hem Recep kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii Gölköy İlçe Belediye Başkanımıza, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve emeği geçen arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Allah razı olsun onlardan. Allah hayırlarını kabul etsin. Bu güzel anı da resmiyete döküyoruz. Allah mahcup etmesin, hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Ben e, öncelikle Sayın Valimize ve iş adamımıza ilçemiz adına teşekkür ediyorum. İnşallah eğitim e, çok önemli bir konu. Sayın Valimizin bahsettiği gibi. Ben hem iş adamlarımıza ve Sayın Valimize teşekkür ediyorum ve ilimizde yeni yapacak iş adamlarını bu kampanyaya davet ediyorum.
Gurbetlerde, Türkiye genelinde büyük işlerde emeğimiz oldu. Tabii bu emek karşılığında bizlerin yanında çalışan asıl emekçiler işçilerimiz. Şirket adında çalışanların tüm emeği karşılığında bir okul yapalım diye kendimize söz verdik.
Allah razı olsun.
Ha, yardımlarımız sürekli var. Yani Gölköy'e birçok yardımlar yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Allah razı olsun.